Biz kendimizi bir ara çok değersiz hissettik. Geçen sene Nisan aylarında ulaştığımız rakamın çok üzerinde bir rakamda vakamız var. Okullarda da vaka sayısında artış olduğu söyleniyor. Bu süratte giderse tabii ki yataklarda sorun yaşamaya başlayacağız. O kuyruğu gördüm ve eyvah dedim, Bursa'yı hiç iyi şeyler beklemiyor. Gerçekten bir yoğun bakım yatağı mıdır? Onlara bakmaz. Sadece yatak sayısına bakarsanız yanılabilirsiniz. Hekimler mesleklerini çok severler. Hekimlerin büyük bir çoğunluğuna sorduğunuzda hep yine hekim olurdum, yine doktor olurdum derler. Biz kendimizi bir ara çok değersiz hissettik. Çok yorulduk bu pandemi nedeniyle, çok yorulduk ve gerçekten hor görüldüğümüzü, önemsenmediğimizi düşündük bir dönem ama beni çok mutlu eden bir şey var. Örgütüm, tabip odaları, Türk Tabipleri Birliği toplumun gözünde en güvenilir kurum olarak açıklandı bir çalışmada onu gördük. Bu beni çok mutlu etti. Toplumun yanımızda olduğunu hissetmek bizi çok daha keyifli hale sokuyor. Geçen sene Nisan aylarında ulaştığımız rakamın çok üzerinde bir rakamda vakamız var. Ona rağmen geçen sene uyguladığımız o tedbirleri uygulamıyoruz bu sene. Hatta aksine bir açılım, bir rahatlama söz konusu. Aşıyı herkese ulaştıramadık ama bir rahatlama ve açılım gerçekleşti. Çoğu iş yeri açıldı, lokantalar açıldı. Artı bir olumsuz faktör daha var ama varyant virüsler var. Mutasyonlar var. Bursa'da var tabii ki. Sayıları onların artıyor. Daha fazla bulaştırıcı olduklarını, bulaşıcı olduklarını da biliyoruz. Aldığımız bilgiler, sahadan aldığımız bilgiler son 4 gün içinde vaka sayısının %40 civarında arttığını söylüyor arkadaşlarımız. Gözlemlerimiz de öyle gerçekten. Daha fazla bulaşabilen bir virüs artı çok iyi planlanmamış bir açılımla buluştuğunda, okullarda açıldığında çok daha yüksek sayılara ulaşmak olasılığı var. Ben bundan çok kaygı duyuyorum. Okullarda da vakalar var. O vakalar tabii ki bulaştırabilirler. Okullarda da vaka sayısında artış olduğu söyleniyor. Şu an yataklarda sıkıntı yok. Ama bu süratte giderse tabii ki yataklarda sorun yaşamaya başlayacağız. Daha önce yaşadığımız sorunu tekrar yaşayabiliriz. O dönemde acillerde hastalar yatırılmak için bekleniyordu. Klinikler tamamen doluydu, yoğun bakımlar doluydu. Şu anda öyle bir durumumuz yok. Bir AVM'nin önünden geçerken AVM'ye giriş için çok ciddi kalabalık bir güruh olduğunu, bir kuyruk olduğunu gördüm. Kuyruktakileri dikkatle inceledim. Kimileri maskesizdi. O kuyruğu gördüm ve eyvah dedim, Bursa'yı hiç iyi şeyler beklemiyor.
Bu benim sadece gördüğüm bir AVM'ydi. Başka açılan yerleri de düşünürseniz, halkın aşılanmadığını, mutasyonlu virüslerin olduğunu düşünürseniz gelecekten çok umutlu değilim. Çok ciddi vaka sayılarına erişebiliriz. Bursa'da biz bütün sağlık çalışanlarının aşılandığını biliyoruz. Bir önceki İl Sağlık Müdürü'yle hiçbir görüşmemiz olamadı. Hiç bilgi alamadık. Basınla da zaten bir şey paylaşmıyordu. Şimdiki İl Sağlık Müdürümüzle görüşüyoruz. Bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Sorunumuz yok. Sayıyı gerçek olarak sayıyı bilmiyoruz. Çünkü onların analizi tam olarak yapılamıyor. Ama olduğunu biliyoruz. Klinikleri biraz farklı. Daha kolay bulaştığını biliyoruz. Ne kadar öldürücü onu henüz bilmiyoruz. Birden fazla mutant virüs var. Bu mutant virüslerin aynı kişiyi hasta etmesi çok tehlikeli olabilir. Kaç çeşit mutant virüs var Bursa'da onu da bilmiyoruz. Çalışılamadığı için. Ama bizim bütün vakalar mutant virüsmüş ve çok bulaşıyormuş gibi düşünerek ona göre korunma önlemlerimizi çok sıkı bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Bu hastalık sosyoekonomik durumu düşük olan ve eğitim seviyesi düşük olan bölgelerde daha yoğunlaşabiliyor. Mutant virüsün de o bölgelerde daha büyük sorun olabileceğini öngörüyorum. Sağlık çalışanlarının şu anda duyduğumuz bir kişisel koruyucu ekipman eksiği yok. Karşılanıyor, bütün hastanelerde karşılanıyor. Zaten artık piyasada da bulmak mümkün. Yoğun bakımların arasına yatakları sokarsınız, yoğun bakım yatak sayınız artar. Onların ama tüpü var mı? Basınçlı oksijen uygulayabiliyor musunuz? Gerçekten bir yoğun bakım yatağı mıdır? Onlara bakmaz. Sadece yatak sayısına bakarsanız yanılabilirsiniz.